Evet arkadaşlar, videonun ikinci kısmına geçelim. İkinci kısmında tabii 2016 ve 2017 yılının en iyi takımı aslında SK Gaming'in bir oyuncusunun bu seneki performansını konuşuyor olacağız. Yani yeni tagıyla beraber MIBR. Buradan da Fallen benim 10 numaram. Geçen senelerde dünya 2 numarası ve 6 numarası da olmuş bir oyuncuydu. Son 2 yılda Fallen gayet başarılı ve önemli bir oyuncu biliyorsunuz. Bu sene aslında çok da fazla MVP olarak onu göremedik. Sadece takımın ilk kurulduktan sonra Yanko ile beraber katıldığı Zotac Cup'ta bir MVP'si var ama onun dışında genel anlamda bu sene inişler çıkışlar yaşayan, önce SK Gaming sonra MIBR olan bu takımın en iyi istatistiklere sahip oyuncusu da Fallen oldu. Zaten kendisi CSGO dünyasında çok değerli bir oyuncusu. Bir in-game leader, bir AWP oyuncusu. Bütün bu yeteneklerin yanında da böyle iniş çıkış yaşayan takımın içerisinde bu sene hem yeri geldiği zaman support rolünü, yeni geldiği zaman kill yükünü çok güzel şekilde çekmiş durumda oldu. O yüzden Fallen'ın ne olursa olsun bu sahnenin yine en iyi oyuncularından biri olarak burada kendisine 10 numarayı veriyorum. Benim 9 numaram Electronic. Biz her zaman Navi konuşurken Simple'dan bahsediyoruz. Simple her zaman ön planda ama Electronic olmasa emin olun Simple bu kadar da büyük başarılar kazanamayacaktı bu takımda. Çünkü zaten CIS bölgesindeki yükselişi çok dikkat çekici olan ve daha 20 yaşında olan Electronic Navi'ye geldikten sonra da aynı performansı gösteriyor. Çok önemli bir rifle oyuncusu, çok önemli bir clutch oyuncusu ve çok önemli bir frag katkısı var Electronic'ten genel anlamda. SST olarak da her zaman Simple destekleyen oyuncu oluyor. Yani bir maçta Electronic vurmadığı noktada Simple'ın maçı kazandırması çok çok zor gerçekten. Çünkü takımdaki en önemli rollerinden bir tanesi de bu Electronic'in. Bu sene alınan 3 kupanın da aslında altında onun da büyük bir imzası var. Maalesef her zaman Simple'ın gölgesinde kalacak bu takımda kaldığı için. Ama son yılların yükselen değeri ve müthiş bir aim'i var. Müthiş bir spreyi var Electronic. Benim çok dikkatimi çeken oyunculardan bir tanesi olarak bu sene tamamlamış oldu. Ve benim 9 numaramda. Benim 8 numaram Twistzz. Biliyorsunuz Kanadalı oyuncu şu an daha 19 yaşında olmasına rağmen gerçekten yıllardır bu sahnenin en soğukkanlı oyuncuları gibi oynuyor. Önemli bir yetenek. Bu sene zaten Team Liquid'in ne kadar başarılı olduğunu daha önceki oyuncularla ilgili konuşurken de belirtmiştim. Bu takımın başarısındaki baş neden belki de Twistzz. Mükemmel bir aim oyuncusu, mükemmel bir aim gücü var onda. Ve gün geçtikçe kendini geliştirdiği, aim'ini geliştirdiği ve soğukkanlılığını arttırdığı bir yıl geçirdi Twistzz. Bu sene içerisinde bir tane de ESL One'da MVP'si var. Zaten dediğim gibi genel olarak Team Liquid hep ikinci kaldığı için bu sene aldığı şampiyonluklar bayağı değerliydi. Ve kazanılan birkaç kupanın altında da yine her zamanki gibi Twist'in imzası vardı. Ama her şeyden öte bu takım en kötü gününde olsa bile Twist'in her zaman çok iyi bir standartı var. Çok iyi bir rifle oyuncusu, yeri geldiği zaman çok iyi bir pistol oyuncusu ve yok artık oradan da vuramayacak dediğimiz noktalarda her zaman round döndürme kapasitesine sahip bir oyuncu. Önümüzdeki yıllarda Twist'in daha da başarılı olmasını bekleyebiliriz ve dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Hatta belki de ilk üçü, ilk beşi zorlayacak bir oyuncu haline gelecek.
Benim 7 numaram Oscar. Oscar bence şu an için en istikrarlı ve en iyi AWP oyuncularından bir tanesi. Hatta belki de birincisi. Çok önemli bir clutch oyuncusu, çok önemli bir AWP frag oyuncusu ki çoğu zaman AWP'ler biliyorsunuz entry'nin arkasından oynar. İkinci, üçüncü oyuncu olarak devam ettirir round'u ama Oscar yeri geldiği zaman entry'yi de AWP'yle çok iyi buluyor. Oscar'ın değişik bir hikayesi var. 27 yaşındaki oyuncu biliyorsunuz FPL'den çıkma, kendini gösterip adım adım yükselen ve belki de kariyerine çok geç başlamış bir oyuncu. Geçen sene de dünya 16 numarası olmuştu yine aynı liste içerisinde ve istikrarını devam ettirirken bu sene Mousesports'un kazandığı kupalarda da yine oldukça önemli işler yaptı. Hatta bir tane de MVP'si var LAN turnuvası sonucunda. Açıkçası Oscar benim gözümde şu an en istikrarlı AWP'lerden bir tanesi, hatta ilk üçün içerisinde direkt söyleyebiliriz. Ve Oscar'ı şu an alacak ve kullanacak bir takım gerçekten çok mutlu olur genel anlamda. Oscar'ın da bu performansıyla beraber bu sıraya koyduğumu söyleyebilirim. Benim 6 numaram Elige olacak. Elige geçen sene dünya 12 numarasıydı hatırlarsanız ki bu sene de az önce Twist için konuştuğum gibi Team Liquid'in başarının altındaki bence ikinci faktör Twist'le beraber. Henüz 21 yaşında olmasına rağmen biz Elige'i yıllardır biliyoruz. Siz de çok iyi hatırlarsınız. Amerika turnuvaları olsun, dünyadaki diğer turnuvalar olsun. Elige ismi her zaman ön planda olur. Her zaman çok önemli bir frag katkısı yapar takımına ve gerçekten de yıllardır bunu oynuyormuş gibi soğukkanlı bir isimdir. Hatta son bu gelen meta ile beraber de işte AUG olsun, SG silahı olsun, bunu ikisini de ilk kullanmaya başlayan, hatta ondan daha da önce kullanmaya başlamış, gelişime çok açık bir oyuncu. Bu noktada Team Liquid'in bence en önemli parçalarından bir tanesi olarak çok iyi geçirdiği yıldan sonra Elige'i de bu sıraya koyuyorum. Benim 5 numaradaki konumlandırdığım kişi şu an bence dünyanın en iyi in-game leader olan Glaive. Aslında Astralis'in bu müthiş başarılar kazandığı yıllara yeni yeni alışan, yeni yeni gelen bir oyuncu olmasına rağmen müthiş bir gelişim gösterdi. Çoğu oyuncu bu kadar büyük bir sorumluluğu kaldıramazken daha henüz Astralis seviyesine yeni gelmiş bir oyuncuyken bu baskı ve zorluklar altında kalacakken Glaive müthiş bir gelişim gösterdi. Sadece kendi gelişimi değil, aynı zamanda takımdaki diğer arkadaşların performansını da arttırdı. Onun yönetiminde şu an Astralis çok iyi günler geçirerek bu yıl tamamlamıştı biliyorsunuz ve kazanan 10 tane büyük turnuvanın da altında her zaman Glaive'in imzası oldu. Hatta yeri geldi frag katkısı da verdi. Sonuçta müthiş bir frag oyuncusu değil ama her zaman o bildiğimiz smoke arkası killlerini, o akıllı oyununu her zaman rakibi iyi analiz etmesiyle beraber Glaive Astralis'in en büyük parçalarından bir tanesi olarak bu yıl tamamlamış oldu. Geçen yılın dünyadaki en iyi ikinci oyuncusu olan NiKo açıkçası bu senede yine ilk 5 içerisinde benim seçimimde yer alıyor. Evet, belki geçen sene kadar etkileyici değil şu an NiKo'nun oyunu gibi görünse de aslında bunun temel sebebi FaZe'in başarısızlıkları.
Bugün belki 2018 genelinde FaZe'le ilgili daha olumlu konuşuyor olsaydık eminim ki bunun içerisinde NiKo'nun da performansı artıyor olacaktı. Çünkü hayal kırıklığı yarattıkları turnuvalarda bile NiKo'nun yine her zaman top frag olduğunu veya takımın en istikrarlı oyuncusu olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bu sene kazanılan toplam 3 tane kupa var sanırım ki bunun da 2 tanesinde zaten MVP olan NiKo'ydu. Aynı zamanda yıl içerisinde biliyorsunuz Karrigan'ın yavaş yavaş ayrılması, hatta sorun yaşamasıyla beraber takımın in-game leader yükünü de almıştı NiKo. Evet, çok alışık olduğu bir şey değil belki ama bundan da bir şekilde altında kalkacak kadar FaZe'i oynatmıştı. Evet, 2019 senesi NiKo ve FaZe için nasıl olacak bilemiyoruz tabii. Yeni transferle beraber NiKo gerçekten iyi uyum sağlayabileceği bir kadroya sahip olacak mı? In-game leader yükü devam edecek mi? Bunlar hep soru işareti ama zaten dünyanın benim gözümde ilk üçünde her zaman yer alması gereken NiKo bu sene biraz takımın da düşüşüyle beraber bence bu sıralamada kendini bulmuş oldu. Benim 3 numaradaki konumlandırdığım isim dupreeh. Dupreeh henüz 25 yaşında olmasına rağmen yıllardır üst seviye oynamaya devam eden isimlerden biri. Danimarka CSGO'sunun en iyi oyuncularından bir tanesi. Zaten 2016'yı bir kenara koyarsak ilk 20'de her zaman yer almış bir oyuncu. Ve bu sene o hep konuştuğumuz Astralis'in müthiş başarılarının altında da her zaman dupreeh'nin katkısı vardı. Çok önemli bir oyuncu, çok iyi bir entry oyuncusu, çok iyi bir all-around player, pozisyonuna, silahına göre her zaman katkı verebilecek kadar özel bir oyuncu. Ve o agresif oynadığı zaman onun fragleriyle beraber de Astralis'in işi çok daha kolay oldu. Zaten bu yıl aldığı bir tane de MVP'si var. Ve bu bütün başarıların altında da yine Astralis'in önemli frag güçlerinden bir tanesi dupreeh'i yazmamak olmaz. Onu da dünyanın en iyi 3 numarası olarak bu seneki listeme koymuş bulunuyorum. Evet, geldik en kritik noktaya. Son iki sıra. Device mı, Simple mı tartışmaları biliyorum. Bu videodan sonra, bu seçimden sonra büyük ihtimal bayağı bir ortalık karışacaktır izleyenler tarafından ama şunu söyleyebilirim ki benim 2 numaram Simple. Simple yetenek olarak belki şu an dünyanın en iyisi olabilir gerçekten. Çok önemli bir noktaya geldi. Sadece kendi gelmedi. Navi de tek başına şu an omuzlarına aldı. Her turnuvaya götürüyor. Bunun yanında bu yıl içerisinde aldığı 5 tane de MVP var. Gerçek anlamda o olmasa Navi bu başarıları kesinlikle kazanamazdı. Bunların belki bir tanesini ya alır ya almazdı. Ama Simple'ın bu ivmelenmesi, bu çıkışı müthiş başarıları getirmiş olsa da bence bu yılın 2 numarası olmaya aday. Çünkü ondan daha iyisini yapan bir takım ve oyuncu vardı benim gözümde. O yüzden önümüzdeki belki 4-5 sene sürekli 1-2 sıralamasında koşturacak olan Simple için bu sene benim konumlamam 2. Ve geldik dünya 1 numarasına. Az önce aslında Simple açıklamamla beraber daha çok tahmin etmişsinizdir. Ve Device bence bu yılın 1 numarası olmayı başardı artık. Çünkü zaten 4 yıldır istikrarlı olarak çok iyi yükseliş içerisinde. Son 3 yıldır ilk 5'e giriyor. Bunların 2 tanesi ilk 3 içerisinde olmakla beraber Müthiş bir oyuncuydu Device ve bu standartı, bu kalitesinin yanına bu sene 10 tane de büyük kupa ekledi. Ki bunların içerisinde sanırım 7 tanesinde onun MVP'si var. Ben Device'ı gerçekten çok beğeniyorum. Device müthiş bir AWP oyuncusu değil belki. Device müthiş bir rifle oyuncusu değil. Ama doğru yerde doğru hamle yapması konusunda o kadar başarılı ki Astralis'in tam tıkanacağı yerde, Astralis'in acaba bu roundu kaybediyorum dediğimiz noktasında Device çıkar, 1-2 kill alır ve o kadar doğru hareketlerle bunu yapar ki ölmeden yaptıktan sonra da takımını bir anda rahatlatmakta. Benim dünyada en iyi pozisyon aldığını düşündüğüm oyuncu Device. 23 yaşında bir oyuncu için bu yaşta buna sahip olmak bence müthiş bir yetenek. Zaten uzun süredir üst düzey oynuyordu, başarılıydı. Görebileceğiniz en istikrarlı oyuncularından bir tanesiydi ama bu genel olarak Danimarka takımının zaman zaman kadro değişse de o son adım atamamasıyla beraber Device bir yerde tıkanmıştı. Ama artık o onun senesi bu sene ve bence Simple'la bu büyük yarışın galibi Device oldu diye düşünüyorum. Bu ikilinin yarışı önümüzdeki yıllarda sanki devam edecek gibi. Astralis bu seviyede kalır mı, Navi yükselir mi bilinmez. Ama bu sene bu müthiş istikrarlı ve başarılı oyunla kupalar ve MVP'leri de ekleyen Device bir numara olmayı hak etmiştir benim gözümde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Top 20 listemizi kendimiz için şöyle bir yaptık diyelim bu yıl için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.